Yapacağız efendim. Hemen başlıyoruz. Nasıl yapıyoruz ustam?
Önce hafifçe hamsi tuzluyoruz.
Hafifçe tuzladık hamsileri, karıştırıyoruz.
Hı hı.
Sonra?
Ondan sonra mısır ununa.
Evet, hemen bakıyoruz. Ustam tabii profesyonel, hemen diziyor. Ustamız dizme hamsiyi leziz bir şekilde hazırlıyor. 3 dakikada tavaya diziyor. Çok az yağ kullanıyoruz değil mi ustam?
Yarım bardak şeker.
Yarım bardak ayçiçek yağı, hem hafif oluyor.
Hı hı. Hazır efendim.
Hazır. Süper. Şimdi nereye gidiyor?
Hemen ocağa geçiyoruz.
Hemen ocağa geçiyoruz. Koşa koşa geçiyoruz. Ustam tabii bunun bir de çevirmesi mi oluyor? Nasıl oluyor?
Tabii. Kapakta çevirerek Karadeniz usulü yapıyoruz.
Hamsilerimiz hazır. 3 dakikada söz verdi ustamız, 3 dakikada pişirdi. Sadece 3 dakikada. Ben kendi gözlerimle gördüm. Ne yapıyoruz? Hemen paketimizi alıyoruz. Vallahi enfes gözüküyor. Evden telefonumu açtım. Evimi kokutmadan hamsim geldi. Ne diyoruz? 10 numara diyoruz. Ama ben bunu paketle gönderir miyim? Göndermem, yerim.